Engin Ardıç, Proje değilmiş, puroceymiş. Seçim gecesi cemaat televizyonlarının çarpık yayınlarını, cemaat ajanslarının yalan haberlerini anlarız. Yalancının mumu yatsıya kadar yanar. Sonuçta bu çırpınışlar iki saat sonra sönecek, pek pek ertesi sabah buhar olacak. Uçup gidecek hazin çırpınışlardır. Nitekim de öyle olmuştur. Cahilliktir, köylülüktür, alaturkalıktır, zavallılıktır ve de gülünçtür. Faşist gazetelerin elektrik kesildi Tayyip kazandı ya da evet mühürleri çalındı Tayyip kazandı gibi umutsuz kıvırtmalarını da anlarız. Onlardan beklenecek budur. Cibilliyetleri buna uygundur. Halktan tiksinen solcuların kıllılar kazandı, Türkiye kaybetti gibilerden terbiyesizliklerini de. Taksim çocuklarını kışkırtıp hemen o gece sıcağı sıcağına yeni bir ayaklanma çıkarmak isteyen şerefsizleri de. Araştırma yaptım, AK Parti ancak yüzde otuz beş alır diyen madrabazları zaten anlamanın ötesine geçtik. Yıllardır ciğerlerini tanıdık. Hatta beklenmeyeni de anlarız. Zavallı sosyal demokratların çaresizlikten M H P'li adaya oy verecek, şeriatçılarla işbirliği yapacak kadar yerlere düşmelerini de. Fakat bir kısmı Marksist, kimisi liberal geçinen Taraf gazetesi ekibinin Fethullah'a çalışmasını anlayamayız. Ateist Fethullahçılar dediklerimiz işte bunlar. Arkasında Virginia eyaletinin Langley kasabası var sanıyorduk. Pensilvanya eyaletinin Saylorsburg kasabası çıktı. Ama mesele Fethullah örgütü tarafından finanse edildiği bilinen ve hükümete çamur atma yarışının en önünde giden gazete denilip geçilecek kadar basit midir? Tek sorun para mıdır? Bu okumuş yazmış insanları bu duruma düşüren nasıl bir psikolojik umarsızlıktır? Taraf gazetesi pazartesi sabahı basın tarihine geçecek bir utanç vesikası olarak çıktı. Zaman gazetesi bile o kadar sapıtmadı. Günün birinde basın yayın yüksekokulu'na gazetecilik nasıl yapılmamalıdır gibilerden bir ders koyarlarsa eğitim malzemesi olarak hibe etmek üzere saklıyorum. Tayyip balkona çıktı, durmak yok, gerilime devam dedi. Manşetlerini mi istersiniz? Bu seçimin tartışması bitmez şeklindeki yönlendirmeleri mi? Çok tartışılır sonuçlar şeklinde Trişka'dan analizleri mi? Alt tarafı kıytırık bir beldede işlenmiş bir köylü cinayetini seçimde kan aktı başlığıyla satmaları mı? sekiz puan farkla sonuçlanmış İstanbul seçimini kıran kırana geçti diye pazarlamaları mı? Kılıçdaroğlu'ndan demokrasi vurgusu şeklinde yaltaklanmaları mı?
Bir seçim sandığının başında memelerini açıp hükümeti kendilerince protesto eden alt tarafı üç ecnebi çatlağı entel dantel parlatmaları mı? Muhalefet her gazetenin ve her vatandaşın doğal hakkıdır, anayasal hakkıdır. Fakat bu kadar alçalmaya değer mi? Bu kadar kör kör parmağım gözüne küçülmeye değer mi? Mesele Tayyip nefretiyle açıklanacaksa, bireyler için vahim, parayla açıklanacaksa basın için ürkütücü. Karar veremiyorum, acaba Kemalistlerin şeriatçılarla işbirliği yapmaları mı daha utanç vericidir yoksa Marksistlerin ve ateistlerin şeriatçılarla işbirliği yapmaları mı? Bir proje, plan, program ve propaganda değil, meğerse bir proje, plan, program ve propaganda söz konusuymuş. Yaldızı alafranga görünse de. Engin Ardıç, Sabah.